Rap müzik.
Gaza bassana, ah bak basa baksana.
Hayır hayır, bundan bahsetmiyorum.
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat 200 milyar.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa
İşte sonunda kaliteli bir şeyler. Herkese selam, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle beraber rapçileri inceleyip puanlarını vereceğiz. Bu seriyi zaten daha önce yapmıştım. Onda da eleştiri kanallarına puan vermiştim. Şimdi ise rapçilere puan vereceğiz. Baştan söylüyorum, bunlar tamamen kendi yorumlarım. Sonra bana ağlamayın. Dur, bazen şive kayıyor. Sonrasında ağlamayın diye baştan söylüyorum. Siz sevebilirsiniz veya sevmeyebilirsiniz. O zaman birbirimizi anladığımıza göre videomuza başlayalım.
Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam.
Ceza ile başlamak istiyorum. En sevdiğim rapçilerden bir tanesi olabilir. Yani Sagopa mı Ceza mı dersem bence açık ara Ceza.
Şunun ağzına bez, benim altıma böyle bir bitcoin. Oyna tek top, rap o tekno. Push the tempo, push the tempo.
Bana göre bu adam Türkiye No 1 abi. Sözler ve söyleniş zaten mükemmel. Adamın kalemi desen çok sağlam. Bana göre Türkiye'nin en iyi rapçisi sayılabilir. O yüzden üstada puanım 10 tabi oğlum, başka ne olacak?
Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam.
Evet, ikinci ismimiz Çakal. Tanımayanınız yoktur diye düşünüyorum. Zaten sosyal medya kullanan biriyseniz tanımama gibi bir ihtimaliniz çok zor.
Yanına gelemem çünkü vakit daha geç. Yorulmadım hiç, yakaladım başa.
Çakal iyidir ya. Bana göre birçok müziğinin sözleri saçma olsa da sarıyor.
Flexi, dondurmam Fantalı Pepsi.
Evet, tam da bundan bahsediyordum. Saçma falan ama sarıyor işte. Aşırı bir Çakal fanı değilim ama severim kendisini. O yüzden Çakal'a puanım 6.
Hiçbir zaman yenilmedim, yenilmeyen adam.
Abi baktım ki çok uzun sürüyor. Şimdi seri seri gideceğim. Sıkı tutunun, başlıyoruz.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda.
Evet, Uzi. Araba da aşırı sarıyor. Zaten ben araba dışında pek müzik dinleyen birisi değilim. O yüzden Uzi'ye puanım 8.
Yalnız şimdi değil daima. Tayfa muzaffer daima.
Ve Ezhel. Bak, Ezhel'in kalemi mükemmeldir. 10 numara söz yazar. Ve birçok şarkısı da güzel. Ama nedense Ezhel'e pek ısınamıyorum. O yüzden Ezhel'e puanım 7.
Lvbel C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız.
Baba geldi ya. Evet, lvlc5. Baba, kral ve ah kelimesini alsak Level'ın şarkısı kalmıyor. Ama şunu biliyorum ki bu adamlar sırf şarkılar TikTok'a düşsün diye uğraşıyor. Ve başarıyorlar da.
Arabam, arabam. Ver bakayım Akto. Ha, arabam.
Ve bu sayede milyonlarca izlenebiliyorlar. Saçma söz yazmaları ondan dolayı yani. Adamlar direkt TikTok için müzik çıkarıyor. Ama Level'a puanım 4.5.
Yönü söyle değil öğreteyim, öğretinin birinci kuralı dilini kullanıp lirikal bunalım aşamalarını geçmek. Dumanımız işsiz konuşuyor kumalarım işsiz.
Ve Hidra. Çocukluğumun rapçisi be. Bu adamın kalemi öyle bir sağlam ki. Old school mükemmel bir rapçi. Ama yalan yok, artık pek dinlemiyorum. 15-16 yaşlarındayken acayip dinlerdim. Çocukluğumu güzel yaşattığı için Hidra'ya puanım 7.5. Bugünlük bu son olsun. Eğer isterseniz başka bir videoda diğer rapçileri de puanlarız. Tekrar söylüyorum, bunlar benim düşüncelerim. Size göre daha iyidir veya daha kötüdür. Orası tamamen size kalmış şeyler. Dediğim gibi ben araba dışında pek müzik dinleyen birisi değilim zaten. Arabada da bunlar sarıyor. Her neyse, bugünlük benden bu kadardı. Yarın tekrar görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.